Dostlar merhaba. Bir tarafta Mustafa Kemâl'in askerleriyiz dediği için disipline sevk edilen Harbiyeliler, öte tarafta 15 Temmuz günü emre riayet eden, ne olduğunu bilmedikleri bir yere götürülürken halkın ortasına atılan ve sonra müebbet hapse mahkum edilen Harbiyeliler. Erler de var, rütbeliler de var. Ayrım yapmayacak, acı yarıştırmayacağız. Doğrusu yakışanı da bu. Olması gereken çocuklarımıza, masum insanlara, ülkeye sahip çıkmak, kolektif kötülüğe karşı kolektif iyiliği yaymaktır. CHP Genel Başkanı Özgür Özel ve yardımcıları Deniz Yücel'le Özgür Karabat'ın açıklamaları akıllara zarar. Hava Harp Okulu'nda öğrenciyken 15 Temmuz gecesi İstanbul'un girişindeki Orhanlı gişelerinde diğer askeri öğrenciler erlerle birlikte tutuklanan Nagihan Yavuz, Nimet Ecem Gönüllü, Şüheda Sena Öğütalan 16 Temmuz'da gözaltına alınıyor. 16 Temmuz 2016'da tutuklanan ve Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın öngördüğü düzeni ortadan kaldırmaya veya bu düzen yerine başka bir düzen getirmeye teşebbüs etmek suçlamasıyla müebbet hapse mahkum edilen Nagihan Yavuz'un sınıf arkadaşları Nimet Ecem Gönüllü ve Şüheda Sena Söğütalan da 8 yıldır Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevinde tutuklu bulunuyor. Müebbet hapse mahkum olan Nimet Ecem, şehit üsteğmen Ramazan Gönüllü'nün kızı. Adalet, halkın dirliği, düzeni, idarecilerin süsü ve güzelliğidir. Dostlar, ayrım yapmaksızın, bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın demeksizin, bizim adaletin tesisi için, hukukun, demokrasinin işleyebilmesi için, ifade özgürlüğü için, eşitlik için, tekrar ediyorum, ayrımsız, inancına, diline, mezhebine, meşrebine, ideolojisine, cinsiyetine bakmaksızın, her kim haksızlığa uğruyorsa, mağdur ediliyorsa, onun yanında durmak, zulmedenin karşısına dikilmek mecburiyetindeyiz.
Bunu yapmadığımız müddetçe bu ülkenin kısır döngüden çıkabilmesi mümkün değildir. Gelin tokalaşalım. Gelin kucaklaşalım. Gelin birbirimize sevgiyle, muhabbetle bakalım. Yaşanabilir bir ülkenin inşası böyle mümkün olacaktır. Dostlar, YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum yazmayı, hepsinden önemlisi Patreon hesabımı ziyaret etmeyi, imkanlarınız ölçüsünde röportajların ve içeriğin devamı için destek vermeyi lütfen ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.